Abi baksanıza. <laughs> Oha. Bakın abi bakın. Oha ya. Böyle bir küçülme mi var ya? Abi şuraya toplanın abi. Gelin gelin yanıma. Durun şurada. Dizilin artık. Dizilin, ben resim çekeceğim. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Aziz. Bugün sizler arkadaşlar bir küçülme bug'ı varmış. Onun nasıl yapıldığını bize Enes ustamız gösterecek arkadaşlar. Şimdi arkadaşlarımız sizlere el sallasın. Aşağıda kalın arkadaşlar. El sallayın. YouTube'a el sallayın arkadaşlar hızlı bir şekilde. El sallayın abi. Samet abi, videoya ne demek istersiniz?
Yine bu videoyu beğensinler. Yorumlara da benim gelmeyi istiyorlarsa tekrar şey yapsınlar. Söylesinler, ben gelirim.
He tamam kral. Sen ne demek istersin Enes Usta?
Video beğensinler abi, seni abone olsunlar kanalına, bildirimleri açsınlar.
He eyvallah kral. Levent abi siz ne demek istersiniz?
Vallahi bu kadar güzel abone olmayan da ne diyeyim.
He tamam kral. Gidelim o zaman ya arkadaşlar. İsterseniz gidelim bug'ı yapalım ya şuradan. Gelin abi gelin. Koşun abi. Arkadaşlar şuraya oturuyorsunuz. Şuralara aynen.
Bura değil, bura değil. Abi orada değil, bura değil, bura.
Ha. Ha buraya gelin gelin buraya oturun o zaman. Oturun abi. Otur. Levent gel bro.
Oturayım abi.
Levent otur kral. Hızlı bir şekilde otur kral. Biri kapmasın.
Oturdum Aziz abi.
Abi siz burada oturuyorsunuz. Kalkınca tekrar oturun, oturun tamam mı? Ben şuradan şey
Tamam Aziz.
Otomatik kalk.
yapacağım.
Tamam.
Şuraya geleceğiz abi.
Hadi dolan abi.
Gelin abi. Gel gel kral. Abi sesim geliyor mu? Sesim geliyorsa kafayı salla. Sesim geliyorsa kafayı salla kral. Sesim geliyor mu? Ses ses ses. Abi bu benim giysilimin peşinde, tamam. Tamamdır kral. Abi şuradan koşuyorsunuz abi böyle. Böyle çark çurk koşun abi buradan. Buradan koşuyorsunuz yani kısacası. Koşun abi buradan. Oyuna girin, siz de arkadaşlarınızı oraya oturtun ve koşun abi. Şimdi göstereceğim sizlere. Biraz daha koşalım şurada. 1 2 3 tur daha atalım. Samet abi havalar nasıl?
Efendim Aziz abi?
Havalar nasıl kral?
<laughs> İyi.
Tamam. Siz orada oturun, biz şurada koşalım biraz daha. Sonra ben Samet'le şey atacağım.
Tamam.
Levent ile Samet'le arenada şey atacağım. Maç yapacağım. Bakalım onları yenebilecek miyim? Küçülünce yani. Yaparız değil mi Samet?
Yaparız Aziz abi.
Tamam kral.
Tamam. Yine bir parkur koşalım, sonra bakarız ya. Onlar küçülmüştür şimdi. Oturun abi. Kalkarsanız oturun tekrardan. Abi şu şey seslerine de sinir oldum ya. Koşun abi şuradan. Tamam tamam. Arkadaşlar bu arada Samet, Levent, Enes'e teşekkür ederim. Videoma katıldığı, konuk olduğu için. Sağ olsunlar. Beni kırmayıp geldiler. Oha abi. Bakın bakın küçülmüşler. <laughs> Abi baksanıza. <laughs> Oha. Bakın abi bakın. Oha ya. Böyle bir küçülme mi var ya? Abi şuraya toplanın abi. Gelin gelin yanıma. Durun şurada. Dizilin artık. Dizilin, ben resim çekeceğim. Samet'in yanına gel Levent. Aynen. Tamam. Ben şimdi resmimi çektim. Tamamdır. Şimdi Samet ile ben duello yapacağım.
Geçiyorum Aziz abi yerine.
Abi gel.
Oğlum çok lan ben ya.
Aziz abi şimdi sen otur, ben şey.
Ha?
Siz yapın abi.
Olmuş 3 numara.
Ben oturacağım şurada.
Gel.
Gidin siz yapın abi.
Aziz abi şeye bakın.
Abi arabayla yapın. Araba.
Çok küçücükler abimden şey 3 numara abi.
Ha, gördün mü küçüldüğünü?
Bug mı yapıyorsun?
Evet.
Bug mı yapıyorsun?
Aynen aynen kral.
Aziz abi şimdi nasıl bana çeker?
YouTube'da şey yapıyoruz da bu bug nasıl yapılır onun ile alakalı. Koşun abi. Gidelim abi, gidelim. Gidelim. Gelin gelin gelin. Levent abi, Samet abi gelin.
3 numaraya bakıyor şimdi.
Abi bu nerede ya?
Selamun aleyküm.
<laughs>
Selamun aleyküm.
Kapalı çıksana.
Samet küçülmüş mü?
Üstüme çıksana, üstüme çıksana. Üstüme çıksana.
Samet abi.
Üstüme çıksana be.
Üstüme çıksana be. Üstüme zıplasana.
Samet abi küçülmüş mü? Gelin abi, hepimiz toplandık. Önüme geçin abiler. Önüme geçin. Levent'in yanına geçin. Levent'in yanına Levent. Aynen. Arkadaşlar video çok güzel oldu.
Ayağa kalkalım. Ayağa kalkalım.
İsterseniz siz de beğendiyseniz yani videoyu like atıp abone olabilirsiniz arkadaşlar. Ben Levent'e, Enes'e, Samet'e videoma katıldığı için teşekkür ediyorum arkadaşlar. İnşallah bundan sonra da videolarımıza katılarak bize destek çıkabilir yani. Arkadaşlar sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.